Telefonum kötü. Eskisi gibi aynı performansı alamıyorum. İlk aldığım performans nerede? Hani benim telefonun eski performansı? Alalı bir yıl olmadı. Ben telefonumda aynı performansı göremiyorum. Oyunlarda aynı akıcılığı göremiyorum. Aynı akıcılığı yaşayamıyorum diyorsanız. Ve telefonunuz hatta bir yıl değil, 3 yıl, 3-4 yıl öncesine ait olsun. Eski bir telefonunuz olsun. Eskisi gibi aynı performansı görmeniz için bir video derledik sizlere. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hala abone değilseniz aşağıda abone ol butonu var ve videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer işinize yarar bir şeyler olursa da videoyu beğenip bir yorum bırakmayı da unutmayın. Saygı, sevgiler. Elimdeki telefon zamanın amiral katili Mi 5. Evet, PUBG falan kaldırıyor, oynuyor falan ama öyle yeterince bir akışkanlık yok. 60 FPS sunmuyor. Oyunlarda biraz geri kalınabiliyor ama bugün yapacağımız işlemlerle telefonu harika bir hale getirmeyi düşünüyoruz. Buradan ayarlar kısmına, grafiklere bir bakalım. Grafikler böyle. HD'de de sadece bunu açıyor. Dengeli de pardon, HD'yi açmıyor. Ortada ise bana sadece bu seçenekleri sunuyor. Gördüğünüz gibi ben bundan ne kadar bir akıcılık yaşayabilirim ki? Haklısınız. Pek fazla yaşayamam. Ama şöyle yapacak olursak, geri gelelim. Telefonunuz rootlu ise, Magisk kurulu ise küçük bir işlem yapalım. Aşağıda sizlere bir link vereceğim. O linkten bu dosyayı indirin ve telefonunuza kurun. Magisk Manager'e giriyoruz. Bu root gerektiren bir araçtır. Zaten kendisi Kekrock'tan oluşan bir uygulama. Telefonunuza istediğiniz gibi modüller falan ekleyebiliyorsunuz. Şimdi depolama alanından yükle kısmına geliyoruz. Pardon, baştan ben anlatayım. İlk geldiğimizde böyle bir ekran karşınıza çıkacak.
Buradan gördüğünüz şuraya bir kere tıklıyoruz. Burada üst tarafta depolama alanını yükle gibisinden bir şey geliyor. Buradan aşağı iniyoruz ve benim size vereceğim dosya bu. FPS Unlock. 90 FPS'ye kadar yüksek bir oyun keyfi, oyun derecesi yaşayacaksınız. Nasıl mı? Yükleyelim. Kuruldu bile. Telefonu yeniden başlatalım. Telefonun açılmasını bekleyelim. Göreceksiniz, emin olun telefonunuzdaki o farkı, o hissiyatı, o akışkanlığı bizzat kendiniz yaşayacaksınız, göreceksiniz. Ve dediğim gibi kanala yeni geldiysen dostum, abone olmayı unutma, bizlere katılmayı unutma. Ve video işine yaradıysa da beğenebilirsin, yorum yapabilirsin ki bunlar ücretsiz. Ama ben burada da sizlere yine ücretsiz bir emek, hiç herhangi bir gelir ya da bir hak istemeden sizlere bir şey paylaşıyorum ve bu emeğimi de siz çok görmeyin bari. Elini sizin yapabileceğiniz şeylerine bir abone olmak, onda da sizin zararınız olan bir şey yok. Ve videoyu beğenmek size kalmış. Belki videoyu beğenmemiş olabilirsiniz. Gerekse sunum tarzımdan, gerekse de anlatış biçimimden pek fazla istediğiniz gibi olmadığından dolayı beğenmemiş olabilirsiniz. Ona diyecek hiçbir lafım yok. Saygım var. Evet, oyuna girelim bakalım oyun ne hale büründü. Telefonu demiştim, eski amiral katili olan Mi 5. Telefonu temizleyeyim. Ekran biraz parmak izleriyle doldu. Açılıyor bakalım. Telefon, aynı telefonumu değiştirdim gibisine bir şeyler olmasın. Buradan da görebilirsiniz ki telefon bu köşesi çatlak. Dediğim gibi eski amiral katili yeni kalkıp da son model telefonlarla kıyaslamamız pek fazla doğru olmaz. Ama bu özellikler de son model çıkan telefonlara bedel diyebiliriz. Hadi bakalım. Oyun açılıyor.
Telefonda 4 GB RAM, 128 GB'lık bir hafızaya sahip. O yüzden o oyuna o kadar hızlı girmiyor olabilir. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Ayarlar kısmına gelelim ve herkesin merak ettiği kısım. Herkesin bu sebeple izlediği kısım mesela. Grafikler 90 FPS. Bunu gördük, bunu yaşadık hep beraber. Yani oyundaki bu akıcılığı düşünebiliyor musunuz? Oyunda nasıl bir keyif yaşayacağınızı, nasıl bir hissiyat verebileceğini hiç düşündünüz mü? Tamam diyorsunuz. Bitti. Bu 90 FPS telefonun içinde açılan bir şey. Telefonun kök hücrelerine işliyor. Bu yüzden de başka oyunlarda da yüksek FPS sonuçları alabilirsiniz. Bu sadece PUBG Mobile'da geçerli değildir. Yani bir Asphalt oynuyorsanız ya da başka şöyle yüksek FPS isteyen oyunlar oynuyorsanız onlarda da bu geçerlidir. Akışkanlık aynı şekilde devam eder. Gerçekten de güzel. Bunu tüm Xiaomi telefonlarda deneyebilirsiniz. Bütün Xiaomi telefonlar için uyumludur. Bilginiz olsun. Ve kafanıza takılacak olan soruları dediğim gibi tekrar sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Size seve seve yardımcı olacağım. Videoyu izliyorsunuzdur herhalde. Benim eksik yanlarım ya da anlatış biçimimde kusurlarım varsa da bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ki sizlere daha iyi bir hizmet, daha iyi bir video keyfi, daha iyi bir sunum yapayım diye, yapabileyim diye. Evet, bunları da söylediğime göre küçük bir hatırlatma daha yapayım. Kanalım küçük. Sizlerle gerçekten de büyümeyi istiyorum. Eğer ben bu videoların karşılığını, emeğini görürsem, bakalım bir ilerleme kat edersem bu tür videoların devamı gerçekten de gelecek ve işinize yarar bir değil birden fazla özelliklerle karşınızda olacağım.
Xiaomi telefonlar için bir sonraki videomu bekleyin. Ciddi anlamda tutulmasını beklediğim bir video olacaktır. Ben genellikle Xiaomi taraftarı olduğumdan dolayı Xiaomi modelleriyle ilgili videolar çekiyorum. Ha, bu demek değildir Samsung veya LG veya Huawei telefonlarla ilgili hiçbir alakamın olmadığı gibi bir şey aklınızda olmasın. Onlarda da bildiğim bir işlem olsun, yapabileceğim şeyler olursa da seve seve yardımcı olurum. Telefonlarınızda Magisk kuruluysa bunu her telefonda deneyebilirsiniz. Ben bütün büyük birden fazla Xiaomi telefonunda, Xiaomi telefon modellerinde denedim. Oldu. Siz de Samsung olsun, Huawei olsun veyahut LG olsun fark etmiyor. Deneyebilirsiniz. Ve deneyimlerinizi de yorumlar kısmında belirtin ki ilerleyen videolarda da bunu belirteyim ve diğer kişileri de bilgilendirmiş olalım hep beraber. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediysen ve işine yarayan bir kısım olduysa videoyu beğenmeyi unutma dostum. Seviliyorsun. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Sağlıklı, huzurlu, umutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.